Ayet ve hadisleri görüyorum.
Evet.
Görüyorum ki siz en kötülerini görmüşsünüz.
Peki.
Sizin adınıza çok üzüldüm gerçekten.
Peki Adnan Oktar hocam.
Bunlar sizin eserlerinizden söylüyorum. Kaynaklar mesela bir kadının başının açık olmasını siz fasıklık olarak görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Bunu söylemediniz. Dürüstçe söyleyin bunu.
Tamam, özel sohbetimde bunu açıklarım. Buyurun gelin sohbetime.
Mesela oradaki hanımefendileri siz fasık olarak görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Bunu da söyleyin.
Peki bunları pazartesi konuşacağız. Adnan Oktar hocam bağlandığın için çok
Böyle bir eğlence ortamını fısk olarak görüyor musunuz, görmüyor musunuz?
teşekkür ediyorum bağlandığın için sevgili hocam. Sağ ol.
Bunu ama mutlaka söyledim Seda Hanım. Buradaki samimi olsun sizinle ilgili gerçek görüşlerini anlayın böyle insanların.
Ben şunu söyleyebilirim en son. Emin olun ki şu an stüdyodaki hanımefendiler veya ekranlarındaki beyefendi ve hanımefendiler benim samimiyetimi yeterince anlıyorlar. Çünkü samimiyet inanın ki hem yüzden hem gözlerden anlaşılır. Ben sizde bunu görmedim. Öyle.
Peki demek ki benim sizi yan yana getirmem şart oldu.
Siz kendinizi çok beğeniyorsunuz ama oradaki insanların alkışlamasıyla olmaz bu.
Ben kendimi övmüyorum. Bu şuna benzedi. Siz
3-5 kişinin alkışlaması olmaz. Allah'ın beğenmesi önemli. Allah'ın takdir etmesi önemli.
nasıl ki bana hoca diyorlar, ben hoca değilim diyorsunuz.
Sizin ne dediğiniz önemli ben görmüyorum.
Hocam onlar niye alkışlıyor biliyor musun?
İnsanın alkışlamasını önemli görmüyorum.
Hocam.
Oraya da 10-15 kişi toplayıp alkışlatmak zor bir şey değil. Ben de toplatırım.
Hocam. Sevgili hocam.
Yüzlerce kişiyi alkışlatırım.
Ben mi
Hiçbir şey olmaz.
Bir saniye, bir saniye üst üste konuşmayalım.
alkışlatıyorum sizi?
Ne güzel, ne güzel sohbet oldu bugün.
Efendim. Efendim.
Sevgili hocam niye alkışlıyorlar biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Allah'ın size ne dediği önemli. Siz alkışla ortaya çıkıyorsunuz. Alkıştan hiçbir şey çıkmaz. Ben de yüzlerce kişi getirip alkışlatayım size.
Alkışla. Neden alkışlıyor? Sevgili hocam onlar sizin beni ve ekibimi nasıl ağırladığınızı anlattım da onu alkışlıyorlar.
Evet.
Sizin bütün sorularıma nasıl...
Bakın hanımefendilerin çoğu orada, hepsi açık, başları açık. Hepsi benim can kardeşlerim.
Doğru.
Hepsi Müslüman. Hepsi nur gibi insan.
Tabii.
Sen de nur gibi Müslümansın. Tertemiz insansın. Ama bu insanlar size böyle bakmıyorlar. Bunu gizliyorlar sizden. Bunlar halis, tertemiz Müslüman kardeşlerimiz.
Hocam.
Anadolu'nun koç yiğitleri. Ben sizi canım gibi seviyorum. Ama bu insanlar size böyle bakmıyorlar. Gerçek düşünceni bilmiyorsunuz bunların.
Alkışlamayın hocamı. Çek Ayşe. Böyle bir para Ayşe stüdyoyu.
Bakın anneler ne kadar tatlılar, ne kadar hoşlar. Ne kadar şekerler, tertemiz giyinip gelmişler.
Yerim sizi kuzularınızı.
Ama hanımefendi temsil ediyorum. Oradaki diğer alimleri temsil ediyorum. Fakat
Şimdi Adnan Hoca burada olsaydı bu alkışlara size böyle yapar.
yobaz takımının size olan nefretini bilmiyorsunuz. Bunları iyi bilmek lazım.
Peki hocam.
Teşekkür ediyoruz bağlandığın için. Şimdi Adnan Hocam.
Mesela bakın diyor ki, yani Seda Hanım, bu hanımefendiye çok uzun süre verdiniz.
Ah kızdırdınız.
Siz adil bir hanımsınız. Bana da bir parça süre
Kızdırdınız hocamı.
Hayır diyor ki
vermeniz gerekir. Çünkü çok uzun konuştu
Şimdi
adilsiniz, Sibel'e çok hak verdiniz, beni dinlemiyorsunuz diyor.
hanımefendi. Evet, evet.
Sibel'e aslında siz aynı şeyi konuşuyorsunuz biliyor musunuz hocam?
Evet. Kadınlarla istişare edin diyor bakın.
Sibel'le.
Kaynak veriyorum.
Hocam sen sinirlenmişsin, aslında Sibel'le aynı şeyi konuşuyorsunuz. Vallahi.
Kadınlarla istişare edin.
O da öyle diyor zaten. Diyor ki
Ben de diyorum ki gelin benimle istişare edin diyorum.
Hayır hayır konuşmuyoruz. İki zıt dünyanın insanıyız. Ben Kur'an Müslümanıyım.
hocam Sibel Üresin diyor ki gelin.
O Kur'an'ın dışında bazı şeylerden bahsediyor.
Hocam diyor ki Sibel Üresin gelin benimle istişare edin diyor. Sonra da benle edin.
Bir de ayrıca ben ona fasık demediğim halde bana fasık dedin diye orada demagoji yapıyor. O da çok samimiyetsiz. Gerçek inancını ortaya koymasını istiyorum. Ve herkesin gözünde de tartışmaya hazırım. Bakın kabul etmedi tartışmayı. Çağırdım, kabul etmiyor.
Nereye
Çok
Ay yerim ben
çağırdınız?
samimiyetsiz ama iletişimde konuşmak istiyor.
senin kuzu canını.
O kendisinden çok güzel olduğu kanaatinde, çok hoş olduğu kanaatinde, çok gösterişli olduğu kanaatinde, çok etkili, bu bir garip beğenme hissidir.
Ben senin yerim kuzu canını. Hocam program bitti, ana habere kadar geldik. Kurban olayım hocam.
Müslüman kendini toprak gibi görecek, mütevazi görecek. Bu kadar büyüklük olmaz.
Oldu.
Ben mesela kendimi cehennemin gidebilecek olarak görüyorum.
Evet.
Günahkar görüyorum. Ben fevkalade bir insanım demiyorum. Hocayım da demiyorum. Alimim de demiyorum. Sizler gibi ben Müslümanım. Siz ne kadar alimsiniz, ben de sizin kadar hocayım.
Evet. Peki teşekkür ediyorum.
Oradaki insanlarla benim hiçbir farkım yok. Siz benim kardeşimsiniz. Sizlerin aynıyız biz.
Peki teşekkür ediyorum hocam bağlandığın için.
Evet. Yalnız iki tane hadis söyleyeyim, ondan sonra bitirelim.
<laughs> Hocam kovuldum.
Kadınların dinleri ve akılları eksiktir diyor. Sahih Buhari'de. Kabul ediyor musunuz siz bunu?
Yok öyle bir şey yok. Öyle şey yok.
Kadınlara bu kadar önem veriyorsanız benimle her konuda istişare edebilirsiniz. Ben size yardımcı olurum,
Erkeğe karısını
Ettireceğim ben sizi.
merak etmeyin.
niçin dövdüğü sorulmaz. Ebu Davud. Kabul ediyor musunuz?
Sizi şu an algılamakta zorluk çekiyorum. O yüzden cevap vermiyorum.
Kadınlara istişare edin, onlara danışın, onların söylediklerinin zıttını yapın.
Kadınlarla istişare edin ama kadının sözüyle hareket etmeyene katılıyorum.
Tezkiretül menzurat. Kabul ediyor musunuz?
Bunun nedenini de inşallah tekrar bir programda anlatırım.
Kadınlara itaat pişmanlıktır. Tezkiratül menzurat. Bu hanımefendi bunların hepsine inanıyor. Bunların hepsini savunuyor bu hanımefendi. Siz bunların gizli mahiyetini bilmiyorsunuz.
Peki.
Gizli inançlarını bilmiyorsunuz.
Peki canım hocam.
Gerçek inançlarını bilseniz bambaşka olur.
Hocam. Hocam.
Efendim, seni çok seviyorum.
Hocam pazartesi devam.
Sen benim canımsın.
Ben de seni yerim senin kuzu canını.
Ruhumsun. Ben de senin canını seviyorum.
Pazartesi devam, hoşça kalın.
<laughs>
Canım hocam teşekkür ediyorum.